Açlıkla ilgili ayet mealleri. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz elli beş. Size şunlar haram kılındı. Kendiliğinden ölen murdar hayvan, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına kesilen hayvanlar, henüz canı çıkmadan yetişip şartına uygun tarzda kestikleriniz dışında boğularak, bir şey vurularak, yukarıdan yuvarlanarak, boynuzlanarak yahut yırtıcı bir hayvan tarafından parçalanarak ölen hayvanlar, putlara ait sunaklarda kesilen hayvanlar ve zar atarak, kumar oynayarak elde edilen etler, yiyecekler, bunları yemek Allah'ın yolundan çıkmaktır. Bugün artık kafirler dininizi söndürmekten ve sizi dinden döndürmekten ümitlerini kesmiş durumdadırlar. O halde onlardan korkmayın. Benden korkun. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Ancak kim açlıktan bunalıp çaresiz kalırsa günaha meyletmeksizin haram olan bu etlerden yiyebilir. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Tevbe suresi yüz yirminci ayet. Medine halkını ve çevresindeki bedevilerin savaşta Resulullah'tan geri kalmaları ve ona gereken ihtimamı göstermeyip kendi canlarının ve başlarının derdine düşmeleri olacak şey değildir. Zira onlar ne zaman Allah yolunda herhangi bir susuzluğa, yorgunluğa ve açlığa düçar kalsalar, kafirleri öfkelendirecek biçimde bir yere ayak basıp orayı ele geçirseler ve bir şekilde düşmana karşı üstünlük sağlayıp zafer kazansalar, bunların her biri kendilerine mutlaka birer salih amel olarak yazılır. Çünkü Allah iyilik eden ve işini güzel yapanların mükafatını asla zayi etmez. Nahl suresi yüz on ikinci ayet. Allah ibret için bir ülkeyi örnek veriyor. Bu ülkenin halkı emniyet ve huzur içinde yaşıyor. Rızıklar her taraftan bol bol geliyordu. Sonra bunlar Allah'ın nimetlerine nankörlük edince Allah da yaptıklarına karşılık onlara bütün benliklerini saran bir açlığı ve korkuyu tattırdı. Gâşiye suresi yedinci ayet. O da ne besleyecek ne de açlığı giderecek. Beled on dört. Yahut bir salgın açlık gününde yemek yedirmektir. Kureyş öyle bir Rab ki onları açlıktan kurtarıp doyurmuş ve korkudan emin kılmıştır. En büyük olan Allah doğru söyledi.